3, 2, 1.
Anne hayır ya. Anne hayır hayır.
Merhaba arkadaşlar.
Anne gözünü seveyim bak yapma.
Yaptım bile. Arkadaşlar şu anki çırpınışlarının sebebini söyleyeyim mi Efe'nin?
Dur bari son kez oynayayım ya.
<laughs> Son 10 saniyen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Anne bırakmayacağım hayır. Anne sürekli gıcına yapıyorsun bunu. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Ve şu dakikadan itibaren internetsiz bir günü başlatmış
Tamam bir dakika. Anne bana 10 dakika daha ver. Söz veriyorum bırakacağım. Söz verdim. Söz verdim. Söz verdim. Söz verdim. Söz verdim gerçekten.
bulunuyorum.
Ya anne bilgisayar öyle kapatılır mı?
Kapandı artık, kalk.
Anne nasıl kapattın öyle bilgisayarı ya? Bak yanıp sönüyor ışık.
Hızlı kapatma bu. Herhangi bir sıkıntıda basılı tutuyorsun. Efe'cim bırakmak zorunda.
Anne bilgisayarı kapatacağım doğru düzgün.
Bırakmak zorundasın.
Anne bak bilgisayarı bağlantıyı koparttım.
Kapat.
Ne yaptın ya?
İşte tamam. Kapat bakalım.
Ya kapatmayacağım istemiyorum.
Komple kapatıyorsun.
Yok.
Komple. Evet. Bugün internetten uzak, mutlu, şahane
Ya mutlu falan değilim. Anne bir tane tatilimiz var bizim ya.
bir hayat yaşayacaksınız bak.
Ya ne şahane ya.
Sence nasıl şahane? Ne yapacağım biliyor musun bugün? İlk önce şimdi kalkacağım ve kahvaltını hazırlayacağım.
Ne yapacağım? Anne hayır ya. Ya yeter ama ya.
<laughs> Hadi kalk bakayım. Bak, internetin olmadığı yerlerde okunan kitapların çokluğuna bak, görüyor musun? Oğlum zarar zarar anlamıyorsun.
Anne.
Heh.
Günde 2 tane Levent bitireyim artık test çözmeyeyim.
O işi geçeceksin. O iş.
3, 4, 5, 6, 5 okurum yemin ederim.
O işi yaş. O işi yaş. <laughs> Yemezler.
Yemin ederim 5 okurum.
Oğlum Levent'in içinde matematik var mı?
Ama şey gene Hatice Hoca ama
Kitap okuman çok kıymetli. Bugün hangisini okuyacaksın? Ben seçeyim mi bugün?
hayır hayır hayır.
Ben seçeyim be, ne olur.
Hayır.
Ya bir günlük de ben seçeyim.
Anne hayır.
Hiç bana hiçbir şey için izin vermiyorsun Efe.
Hayır.
Hangisini seçeceğim? Bakayım. Beden dersiyle başımız dertte. Niye? Onların da mı Muzaffer hocası var yoksa? Ha? <laughs> Emir nerede?
Bilmem. Onu bulamazsın.
Neden?
Onu bulamayacaksın.
Çekil bakayım.
Hayır.
Anneciğim çekil. Emir. Ondan da telefonu alacağım.
Emir sakın çıkma. Burada değil ki.
Emir. Neredesin?
Burada bulmayacağım onu. Bulamazsın.
Annem sakladın mı?
Evet.
Nereye? Emir.
Oyun odasına sakladım.
Yemin et. Burada saklanacak yer yok ki oğlum.
Efe dibimde dolanma, sinirlerim bozulmaya başladı. Banyoya saklanmaz, karanlık orası.
Yo hayır. Saklandı.
Emir! Telefon elinde değil mi? Allah! Gülüyor muydun sen?
Evet.
Sen bana mı güldün acaba?
Evet. Hayır. Olamaz.
Ne yapıyorsun orada Emir? Kalkar mısın?
Kalkma sakın, kalkma.
Kalk Emir.
Kalkma. Öl.
Kalk oradan.
Hayır, Emir, Emir telefonu verme.
Oğlum telefon.
Emir, Emir.
<laughs>
Saklan.
Ne yapıyorsun, çocuk korkuyor ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Saklan. Saklan, saklan.
Emir telefonu ver.
Verme.
İnternetsiz bir gün.
Emir titriyor anne çocuk.
Ver telefonu.
Verme.
Anneciğim telefonu ver. Ver. Ver dedim. Ver anneciğim. İnternet yok. Çıkın oradan şimdi. Ya şu internet... Allah! İyi misin?
Emir ezildi.
Kalk, ne yaptın çocuk dürüme döndü ya. Kim dedi sana oraya saklan? Efe. Aferin Efe. Aferin Efe. Mutfağa gidiyorsunuz hemen. Güzel bir kahvaltı. Yürüyün.
Ya biz hiçbir şey hazırlamıyoruz. Onlar da internetsiz.
Aç kalırsın. Bugünkü seçmelerine gidemezsin sonra. Ha? O seçmelere kim götürecek seni anneciğim? Telefon yok. Telefon yok söyleyeyim. İnternet yok bugün. Ha? Kim götürecek Efe? Sen bilirsin. Benim için sorun yok. Kahvaltı hazırlamak istemiyorsanız hazır. İnternet yok dedim bu arada, haberiniz olsun. Hiçbir film platformunu kullanmıyorsunuz. <laughs> İnternet yok diyorum sana. Elektrik demedim ama israf da yapma. Efe. Babanı arayayım mı?
Bir bak.
Neye? Hadi kahvaltı hazırlayalım hadi. Surat asacak bir şey yok. Ne yapalım? Tost yapalım mı?
Emir'e basalım yiyelim.
Emir basıp yiyemeyiz.
Emir'e bu fikri sunmamız lazım. Bir lavabodan çıksın.
Krep yapabiliriz.
Hayır, Emir yapacağız.
Oğlum Emir.
Bak böyle patates parmakları da pişireceğiz.
Efe vakitten kaybediyorsun.
Tost. Ay krep.
Krep mi?
Ha Emir gel. Koş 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 koş. Koş Emir. Şimdi parmaklarını kızartacağız, onu yiyeceğiz, tamam mı? Gel.
Yağ atacağız parmaklarını.
Kızdım ya.
<laughs> Gidip güzelce yüzünüzü yıkayın, krebi ben hazırlayacağım, tamam?
Tost ya da. Biz hazırlayalım.
Tost mu krep mi?
Krep. Krep.
Tamam hadi. Güzelce yıkayın yüzünüzü.
Emir sen yıkadın mı?
Arkadaşlar krepleri hazırladım. Şimdi birazcık üstüne fıstık. Çilek olsa çilek de koyardık. Çok güzel olurdu da çilek yok. Tamam. Şunu biraz daha. Gayet güzel oldu. Efe, Emir gelin. Bakın size şahane krepler yaptım bugün internetin olmamasına özel.
Teşekkürler.
<laughs> Gelsin.
Niye koymadın?
Vallahi bol yaptım annem. Al bakalım.
Koymazsak yiyebilir miyiz de?
Bir sürü var. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kapatalım şunları da. Tamamdır. Buyurunuz Emir Bey siz de. Afiyet olsun. Dikkat et, tamam mı? İnternet yok, haberiniz olsun.
Bombarı televizyon mu yok? Normal televizyon.
Televizyon var, internet yok. Elektriksiz demedim, internetsiz dedim. Kamerayı kapattığım gibi gelip Netflix de yok.
Netflix. <clears throat> Netflix internette değil ki.
İnternet yok. Neyle?
Wi-Fi'li.
Yürü.
Yok.
Bir şey izlemeniz gerekmiyor.
TRT Çocuk izleyelim.
Bir şey izleyerek yemek yenir diye bir kanun yok.
Var.
Gençler, televizyon var dedim. Onu da iptal ettirmeyin bana. Anladınız mı? Yemeğinize oturun. Yemek yerken televizyon izlenecek diye bir kanun yok.
Netflix. Netflix.
Yok. Hadi, hadi oturun artık. Ha, bunu izleyin. MasterChef.
Daha başlamadı ki.
Tat bakalım beğenecek mi?
Kesinlikle seçmelere gidiyoruz ama krep yiyoruz.
Ne var? Slow motion niye yapıyorsun ya? Anlamadım hiçbir şey. Beğendin mi? Güzel mi? Muzlu nasıl? Güzel değil mi?
Muzlu.
<laughs>
Niye benimkine çilek koymadın?
Çilek mi?
Çilekleri muz daha güzel.
Halbuki dolapta çilek doluydum. Neden koymadım? Çilek yok ki oğlum. Muz vardı dolapta, onu koydum. Tat bakalım beğenecek mi? Güzel mi? Afiyet olsun. Başladınız mı? Hadi hadi, yemekler bitti. Başlayın artık.
Başlamak istemiyoruz. Ödev yapmak istemiyoruz.
Ne yapmak?
Anne.
Kitap okumak ödev demek değildir. Keyifle yapılması gereken bir şey, biliyorsun değil mi?
Anne. Çok keyifli.
Gerçekten keyif almıyor musun ki Levent serisinde?
Yani.
Alıyorsun. Gayet de sonra gelip anlatıyorsun bana.
Yani.
Sadece başlamak biraz zor geliyor sana, o kadar. Ama hadi başla anne.
Bu anasından müstakil kalemim değil mi benim?
Evet. Bak kitabını da koydum oraya. Sen de hiç konuşmadan
Emir'in küçük bebek sınıfındaki kalemi.
Vallahi.
Kelebekler sınıfı.
son anda yırttım. Bir kere daha aynı cümleyi dersen ama yanarsın.
<laughs> Kelebekler sınıfı.
Hadi otur anneciğim sen de. Kalemini de al. Emir, önce bu sayfadaki şurayı bitir, tamamla, sonra da bunlara başla.
Bir de burası var anne.
Tamam, iki sayfayı da bitirip öyle, tamam mı?
Kitap okuyorum.
Kafamı çarptım. O kitaba başla, sinirlendirme beni Efe. Yemeğimi yapıyorken özel istek üzerine videoyu başlattım. Evet.
Anne, hani ben sosyalden çok az anladığım için ChatGPT'den soruların anlamlarına bakıyorum ya.
Evet. Heh.
Telefon yasak.
Bakma o zaman Efe.
Ha! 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 Ha!
Ciddiyim, bakmak yok, tamam mı?
Hayır, bilmiyorum ki.
Bakmak yok.
Hayır.
Efe'cim bakmak yok.
Hayır, orada soruyu anlatıyor diye.
O zaman başka, bugün sosyal yapma.
Tamam.
Duydun mu?
Sosyal yapmayacağım.
Tamam hadi sen de yürü. Oyuncaklarına bak ne güzel oynuyorsun, aferin sana. Bir şey yok, abin o senin, korkma.
Gölgeni gördüm orada.
<laughs> Yürü odana, yürü. <laughs>
Yukarı çıkmıştım, korkunç şurada gölgeni gördüm.
Hadi annem oyuncaklarınla oyna, yürü bakalım. Kim geldi? Aa, aç bakalım.
Ah, güzel sesi.
Gene mi futbol oynuyorsunuz?
Mamma mia.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel, gene futbol oynuyorlar.
Hadi belli oluyor.
Hem de salonda.
Aha.
Bak, koruma yaptık orayı.
Baban da görsün o korumayı, tamam mı Efe?
Koruma koruma.
Görüşürüz o zaman.
Hadi hadi.
Beni gel bir.
Hadi dur. 5-0 şu an maç.
Dur bir.
İlk maç o. İlk maç.
Ah.
Oğlum bak, teyzeni öptün mü Efe?
Ya çok terliyim.
Terliymiş. Öpmek istemedi beni.
Öpmesin o zaman, bence de öpmesin. Öpmesin.
Hop hop hop. Hop Allah. Gitti. Fena düştü.
Tamam, faul.
Emir.
Annem bir saklanıyor.
Nereye? Gene mi? E neyse o zaman ben bunu geri götüreyim bari.
O ne? O ne?
Ha?
Efe o ne?
Götürüyorum o zaman, gidiyorum ben. <laughs>
Nasıl çıktı ama?
Gel bak ne var bende.
Ay.
Gel.
Çok komiksin evet.
Abla şunu açalım mı bir?
Açalım hadi, bekle bakayım. Bir dakika.
Ya bu sevebileceği bir şey Emir'in. Belki Efe bile sevebilir onu.
Dur bakayım ben. Projeksiyon gibi mi? Hani biz Efe'ye böyle bir tane masa sandalye almıştık böyle.
Evet. Büyük almış. Evet evet.
O daha pratiği be.
De, tamam.
O çok büyüktü çünkü.
Ama bu da sanırım pilli ya. Bu ne?
Tabii ki de. Ama bak şey var burada.
Işık.
Işığı yanıyor hemen.
Aa.
Defterini kullanmışız bak önceden. Efe'nin zamanından olan bir şey de. Bak Efe, hatırlıyor musun bunu?
Benim zamanım nasıl yani?
Bu Efe'nin zamanından mı?
Bak yaptık önceden. Bak Efe hatırlamıyor bile ama.
Ben de hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun Efe?
Gram hatırlamıyorum.
Sandıkta görünüyor.
Oldu.
Oldu bak oldu.
Aha dur. Bir şey oldu da ne oldu?
Hey guys,
Olmadı.
Ters mi koydum acaba?
O top elimde şu anda.
Ama böyle görünmüyor ki ya.
Demek kesin
Ama bu biraz daha ışığın şey olması lazım. Dur bakayım.
Banyoda mı denesek?
Aslında görünmüyor değil bak, görünüyor bak. Nasıl görünmüyor?
Bence bir banyoda deneyelim onu karanlıkta.
Tamam.
Işığı az bunu.
Deneyelim orada.
Ben bilirim bu işleri.
Belki banyoda olur güzel.
Işıklar kapalı mı olacak? Geçenki video hatırlıyorsun.
Evet. Efe hayır. Gel. Gel bakalım, korkma gel.
Bak da daha iyi. Çiz bakalım. Gel.
Ben de
O ne?
Oo, karanlıkta çok iyi.
Buradayım.
Ay.
Sıkıntı yok, buradayım.
Yapayım o videoyu.
Başka bir tane çevirelim bakalım mı neler var.
Hayır. Bakayım.
Allah Allah!
Bu var.
Bak karanlıkta daha iyi değil mi?
Bak bu var.
Aa bak kedicik çok tatlı.
Bu var. Çeviriyorum. Daha başka şeyler de var da içeride kaldı.
anne ışığı.
Bu var.
Işığı.
Hayır.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Efe bak sen. Derya bak.
Ortalık gerilere gidiyor, saklanıyor ya.
Derya bak Efe.
Hayır, saklanmıyorum.
Derya. Flaşını kapat bak Efe.
Evet.
Hadi Efe yap bakalım.
Ay, açılmıyor ki boya.
Işığı yakın.
Allah Allah! Allah Allah!
Oğlum korkma. Efe korkuyor, yapma. Bak sen korkuttun en son bu çocuğu banyoda.
Boyayı açar mısın?
Buradayız oğlum, korkma.
O nasıl saçma? Ah, hadi bakalım. Dene.
Çiz bakalım.
Herkes bekliyor.
Evet, yani bir şey.
Şey yok.
Hocam ışıkta gözükmüyor.
Ben Picasso'yum bu arada, biliyor muydunuz?
Ya he tamam.
Ben eskiden neyse.
Sensin.
Ben de Van Gogh ha.
Bak, ay dur gözünü de boyayayım şunu ha.
Nasıl oldu?
Vallahi yamulmuş bu.
Aynısı.
Yo, gayet de güzel oldu.
Al işte aynısı, gel Derya gel bak.
Bence güzelmiş.
Buradakiyle oradaki aynısı.
Evet vallahi güzel ama gene de ışığı yetersiz. Daha güzel yapabilirler.
Belki pili değişse daha şey yapar. Canlı olur.
Bilmiyorum ama burada bir sürü şey var.
Düştü mü ki? Ama ben beğendim vallahi.
Bakın şekilleri göstereyim. Burada.
Getirsene bir takayım Derya. Getir bakayım bir. Neler varmış göreyim. Bundakileri gördük. Ona nerede?
Bu Emir zaten. O kesin.
Sensin sensin.
Aa, Emir'in burcu da bu.
<laughs> Evet oha gerçekten.
Aa, Emir gel bak ambulans. Tabii. Emir bunları daha çok sever.
Gel bak.
Oo, uzay aracı.
Çok güzel şeyler var.
Emir bak. Bak neler var bunda.
Dur şöyle bakalım, daha iyi değil mi böyle bakın?
Bak. Böyle.
Ben şöyle.
Oo, uçan balon.
Tren.
Tren. Bu inşaat aracı.
Açık.
Böyle. Böyle.
İşler var.
Başka var mı Derya elinde?
Bunda da meyveler var.
Gel Emir bakalım.
Hazırlandınız mı?
Bunu sıkabilir miyim?
Neye? Nereye?
Mis koksun.
Nereye sıkacağım bunu?
Odaya.
Yok annem hadi çıkıyoruz. Bak abi hazırlandı.
Hadi giysene bunu.
Ha?
Hadi.
Olur, terlik giyebilirsin sen. Yedek kıyafet aldın mı? Yedek kıyafet al.
Buna gerek yok.
Ha? Terlersen oğlum üstünü değiştirmen lazım. Bir tişört alayım ben sana.
Tamam, hızlı olalım.
Tamam.
Ne kadar güzel burada?
Siz inin, ben de iniyorum burada.
Gel gel burada yer var. Gel. Gel.
O da bildiğin önünden geç.
Şimdi Ardenleri de alacağız.
Abi adı yani.
Heyecanlı mısın Efe? Efe seçmelere katılıyor bugün. <laughs> Olmayabilir.
Abi.
Tamam mı? Üzülmek yok, anlaştık mı? Tamam mıyız?
Tamam evet.
Kapanmadı bak. Oradakiler değil abi. Birazdan gelecek abinler. Bekleyelim bakalım. Nerede kaldınız? Nerede kaldınız? Bayağı beklediniz, çıkmadınız.
Bir ambalajını çıkar mısın?
Hadi gel oğlum, çıkıyoruz. Bitti maç. Dikkat et kafana.
Abi bugün abimi izlemedim değil mi?
İzlemedin evet. Hadi yürü gidelim.
Bu da
Sevdin mi?
yani anne Muzaffer Hoca'nın yaptığı antrenmanda bir başkaydı yani. Bu o kadar yorucu değildi yani Muzaffer Hoca'nın yanında.
Gene mi bizde?
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Gene mi bizde?
Muzaffer Hoca'nınki daha mı yorucu?
Yani anne Muzaffer Hoca'nınki yani ya o
Ben de dedim Efe kesin bunu istemeyecek. Çok yoruldu.
yok hoca Muzaffer Hoca yaptırıyor ama yani bir şeyler öğrendiğini hissediyorsun. Burada da hissediyorsun yani.
Efe Karagümrük'ten daha iyi gibi sanki.
Bu antrenmanları ben yapıyorum bazılarını. Ben bazılarını zaten Muzaffer Hoca yaptırıyor. Atıyorum Karagümrük'te yapıyordum eskiden. Öyle hiç bilmediğim hareketler değil.
Şu anda takımdasın yani. Hoca tamam dedi. Gel, gelsin bundan sonra dedi de. Bence gene de bir düşün ya. 2 saat Efe bayağı sıkıntı bence. Bana göre sıkıntı gibi geldi sanki.
Şimdi biz de gene mi çıkacağız Erdemler'de buluşmaya?
Yok anneciğim, bugün değil.
Yok bugün değil.
Bugün bitti artık, eve gidelim.
Bakacağım kendimi biliyor musun?
Anne.
Efendim. Aman.
Hani
İyi misin?
o hani kedi vardı ya, o tosuna çok benziyordu.
İyi misin? Ha? Ah, alabilirsiniz.
Abartmadan olabilir mi?
Noodle yok.
Bak şundan bir tane daha alsam bari. Bir günde bitiyor sonra gelip bir daha alıyorum.
Ol, 2-3 tane al. Onun elindeki ne Emir?
Buz.
Emir. Tam yere düştü, sakın alma.
Buz.
Yürü bakalım.
Başka bu zaten.
Hayır.
Kruvasan alayım mı?
İstiyorsan al.
Şimdi yiyebilecek miyim kruvasanı? Bir tane.
Yemekten sonra.
Bir tane.
Yemekten sonra.
Bir tane.
Yemekten sonra. Tam bir tane hadi bakalım.
Yeri açmışlar.
Şimdi kızsınlar da gör.
Çok soğuk.
Dene, al istiyorsan.
Biliyorum zaten
Sakın
Al o zaman.
okulda çok oluyor bunlar.
kırmayın. Eğer canım biterse artık başka almayacağım.
Seçin birkaç tane, evde dursun.
Birkaç taneyse o zaman hemen almamız lazım. Hemen götürmemiz lazım.
Evet, çıkacağız işte.
Fatih!
Bak şu.
Bak mesela bunları sevmiyor muydunuz?
Ben bunları vallahi bize
Porti kesin.
Tamam. Tamam, porti aldım.
istemedim ama.
Şundan bir tane. Yeri var mı?
Bu neymiş?
O da iyi.
Bu bak, bu da güzel. Bu daha güzel.
Şu.
Bu daha güzel.
Anne o çikolatalı. Gel.
Hayır, o daha güzel.
Tamam bunlar.
Kaymak çikolata diyor.
Gidelim.
Al bunları, at arabaya.
Zeynep.
Evde Lay's var mı?
Onlar Lay's'le yenmez.
Neyle yine?
Bak üstündeki cipse baharatlı cipslerle yemen lazım. Hadi çıkıyoruz.
Ucu şöyle olan bir tane klavye bulamadık ha.
Bunlar da zaten pembe. Hadi yürüyün bakalım. Hadi Emir yürü annem.
Bak ben o kadar antrenmana çıktım. O kadar antrenmana çıktım ama senden daha fazla konuşuyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Nabe.
<laughs> Bakın böyle internetsiz ne güzel bir gün geçiriyorsunuz.
Aa.
Doğru değil mi? Ha?
Biz de o zaman sonra vallahi billahi telefonumu açıp açıp oynayacağım.
Kapat. Açamazsın, oynayamazsın. Bugün internetsiz bir gün.
Ya anne ödül ver.
Ne ödülü?
Ödül ver.
Ödül ne ödülü?
Bir ödül ver.
Hadi yürüyün.
Ya da ödüle gerek yok.
Seni futbola götürdük. Daha büyük ödül mü var yahu?
Hani bak işte çok yoruldum lütfen ya.
Ben de çok oldum lütfen.
Sen mi yoruldun? Nerede?
Ben sadece abi abi diye bağırdım.
Hayır, bir de tam hocanın arkasında duruyor. Oradan geçmeye çalışıyor bir var.
Arda'na çarptı.
<laughs> Buyurunuz efendim içeri.
Yaptığın iş.
Buyurunuz efendim, internet yok.
Anne ya.
Buyurunuz ekselanslarım.
Baba beni duyuyorsan annem bize telefon vermiyor.
Baban yok, tövbe yarabbi, yürü içeri.
Belki de uyudu.
Yürü.
Anne hiç hoş değil bu.
Ayaklarını yıka.
Anne ne çekiyorsun?
Yüzünü de yıka. <laughs>
Anne hiç hoş değil.
Sakın oralara sürme ayağını. Hayır. Ayaklarınızı yıkayın.
Her yere sürerim yemin ediyorum.
Hadi. Hadi. Aa!
Şurayı kapatalım.
Komik.
Ne oldu?
Ah, oldu. Oluyor. Oluyor.
Oluyor.
Efe ne yapıyorsun? Dön bakayım. Islattın kendini. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kaldır kaldır.
Bastır Efe, Emir kafasına bas.
Hayır. Bastır Emir bastır. Kafamı bastır Emir. Emir ben senin benim kafamı bastır. Her yerini yıka. Oh. Oh.
Bana baksın bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çekil çekil.
Tamam çıkın hadi.
Bir dakika. Bir çekil. Çıkın bir. Ha, kapat. Girelim mi?
Dondu buz gibi. Hadi ya.
Allah sizi ıslah etsin oğlum. O zaman ne diyoruz?
Herkese afiyet olsun.
Herkese.
<laughs> O zaman düzgün otur, kalk.